Papa on altıncı Benedikt görevini bırakacağını açıklayarak Katolik Kilisesi'ni tarihinde son altı yüz yıldır hiç yaşanmamış bir durumla karşı karşıya bıraktı ve ardından veda konuşmasını yaptı. Papa'nın vedasının ardından bunun nedenleri üzerine tartışmalar sürüyor. Papa'nın ilerleyen yaşı ve sağlık sorunlarından ötürü mü yoksa Vatikan'ı sarsan skandallar ve kutsal makamı zedeleyen güç çatışmalarından dolayı mı bu kararı aldı halen merak konusu. Vatikan'ın gizliliği kimi çevrelerce eleştirilere hedef olsa da seçilecek yeni papayla bu ketumluğun devam edeceği şüphesiz.
A conclave, of course, it comes from the two Latin words meaning cum clave, with a key, because the cardinals are actually locked into a room uh, while they vote for the new pope.
Papalık seçimi konklav, Latince kilitli anlamına gelen kum ve klav kelimelerinin birleşiminden oluşuyor. Çünkü kardinaller yeni papayı seçerken bir odaya kapanıyor.
Now, in times past, they used to be locked in until they came out.
Geçmişte seçim bitene kadar içeride kapalı kalıyorlardı.
Now, of course, they go in in the morning, they come out for lunch, they go in in the afternoon, they come out for dinner.
Şimdi ise sabah kapanıyorlar, öğle yemeği için dışarı çıkıyorlar, akşam yemeğine çıkıyorlar.
So it's not like the old times, but there's still a great bit of secrecy.
Eskisi gibi değil ama yine de gizliliğe büyük önem veriyorlar.
In fact, the penalty for breaking the rule of secrecy in a conclave is excommunication.
Konklavın gizliliğini bozmanın cezası aforoz edilme. Bu nedenle ciddiye alınıyor.
So it's taken seriously.
Önümüzdeki günlerde düzenlenecek konklav da aynı gizlilikle yürütülecek. Yeni papaya dini grup ve otoriteler arası güç çekişmesini ve son dönemde gündeme gelen skandalların üstesinden gelme görevi düşüyor. İktidar çatışmalarının aktörleri arasındaysa Cizvitler, Mesih'in Lejyonerleri, Komünyon ve Kurtuluş ve Opus Dei gibi köklü dini grup ve hareketler bulunuyor.
Most religious orders actually do not have a great number of cardinals who will vote in the conclave.
Dini grupların birçoğu konklavda oy kullanacak kardinallere sahip değiller. Şunu unutmamak gerekir ki yalnızca seksen yaşın altındaki kardinaller oy kullanabilir ve şu an bu hakka sahip yüz on yedi kardinal var.
Keep in mind that only the cardinals under the age of eighty can vote, and there are only one hundred seventeen of them. So we haven't seen a great number of new members of religious orders added to that uh, number of voting cardinals.
Bu nedenle oy kullanacak kardinaller arasında dini grupların çok sayıda üyesi olduğu söylenemez.
You know, Opus Dei under Pope Benedict, uh, I think maybe some people expected Opus Dei to rise to even greater power.
Birçokları on altıncı Benedikt'in papalık döneminde Opus Dei'nin yükselişte olmasını bekliyordu. Ama bu gerçekleşmedi.
That really hasn't happened.
Papalık makamını kilise dahil her şeyin üzerinde yücelten, kökenleri İspanya'da bulunan seksen beş yıllık bir örgüt olan Opus Dei, günümüzde eski gücüne sahip olmasa da gizemliliği ve katı uygulamalarıyla ilgi çekiciliğini koruyor. Diğer yandan sıkı örgütlenme biçimiyle aziz mafya yakıştırmasına maruz kalmaktan kurtulamıyor. Barcelona'da bir Opus Dei üyesi olan rahip Joan Juventi ile görüşüyoruz. Juventi bize Opus Dei'nin kurucusu Jose Maria Escriva heykelini gösteriyor.
Se fue a Roma. L'Opus Dei, cada vez más, están publicados los estatutos, los centros están abiertos.
Opus Dei gittikçe daha açık hale geliyor. Heykeller ve merkezler halka açılıyor.
Incluso habéis venido a filmar a veces cuando se celebra una misa en un centro.
Siz de daha önce gelip bizim ayinimizi çektiniz.
Ahora, que hay a veces como una cosa de antiguo que es, que parece, pues, pero no es verdad.
Geçmişe dayanan bir gizlilik olduğu söyleniyor ama bu doğru değil.
Opus Dei günümüzde ketumluğunu bir miktar azaltmış olsa da gizemli imajını kültürel ürünler üzerinden koruyor. Satış rekorları kıran Da Vinci'nin Şifresi kitabı ve romandan uyarlanan filmde Opus Dei, örgüt içi hesaplaşmaların yaşandığı bir tarikat olarak resmediliyor. Günümüzde dünya genelinde yaklaşık seksen bin üyesi olduğu tahmin edilen grubun kurucusu Jose Maria Escriva'nın Papa ikinci. Jean Paul tarafından takdis edildiği de biliniyor.
Gizlilik mi?
Secretismo, no sé en qué, claro, a ver, como, como en todas, con toda eh, la historia y en todos los ámbitos, no, no solamente en el ámbito de, de la religión, desde que yo era pequeña ahora ha cambiado mi vida, por ejemplo, en, en un sindicato hace, desde hace doce años ahora también ha cambiado en cuanto a medios de comunicación, las formas de comunicación, etcétera.
Ne açıdan? Bunu anlamıyorum. Tarih boyunca her yerde ki sadece dinde de değil ya da benim çocukluğumdan bu yana tabii ki çok şey değişti. Benim yaşamımdan bir örnek vereyim size. yirmi yıldır bir sendikaya üyeyim. Bu iletişim anlamına geliyor.
Yo sí que no he facilitado al Opus Dei mi, mi pin del cajero, <laughs> porque no forma parte, forma parte de mí.
Ancak iletişim yöntemi değişti. Opus Dei'ye kredi kartı numaramı vermedim. Bu tarzım değil. Çalıştığım sendikada Opus Dei üyesi olduğum biliniyor.
De hecho, imagínate, o sea, si, trabajo en un sindicato donde saben que soy miembro del Opus Dei.
Şimdiye dek hiçbir şekilde bunun üzerinden olumlu ya da olumsuz bir muamele de görmedim.
O sea, es que no hay, yo no he encontrado nada que me han dicho esto sí, esto no, jamás. Eh, bueno.
otuz dört yaşındayken Opus Dei'den ayrılan Asuncion, Opus Dei'de kadınlara ayrımcılık uygulandığını ifade ediyor. Opus Dei'nin gizliliğini biraz kırmasına rağmen halen oldukça muhafazakar bir yapıya sahip olduğunu dile getiriyor.
El Opus Dei es visceralmente machista, pero el problema del Opus Dei es que cuando, cuando nació en mil novecientos veintiocho, la visión de la mujer era la visión que tenía el Opus Dei entonces.
Opus Dei halen oldukça maço. Sorunu şu ki bin dokuz yüz yirmi sekizde kurulduğunda kadınlara yönelik görüşleri nasılsa günümüzde de halen aynı. Yıllar yılı başlıca sorun bu oldu.
Su problema es que durante muchos años fue por delante de lo que era la sociedad, la vida.
Opus Dei zamanında sosyal ve ahlaki değerler açısından oldukça ilerideydi. Ancak o aynı kalırken toplum değişti ve Opus Dei'nin kat kat ötesine geçti.
Después fueron la vida y el Opus Dei a la par, y ahora la vida ha sobrepasado a una distancia galáctica y el Opus Dei se ha quedado en mil novecientos veintiocho.
Opus Dei ise bin dokuz yüz yirmi sekizde takılı kaldı.
seksen yaşındaki Ramon Rosell, Opus Dei ile geçen yirmi üç yılını anlatan bir otobiyografi yazarı olarak bu dönemde Opus Dei'nin tüm özel bilgilerini kontrol altına aldığından söz ediyor. Kendi deyimiyle çalışma ahlakıyla Tanrı'yı bir araya getiren yaklaşımı nedeniyle Opus Dei'ye alındığını belirten Rosell, özel yaşamı üzerinde kontrolün artması üzerine gruptan ayrıldığından bahsediyor.
Por la falta de libertad de pensamiento.
Düşünce özgürlüğü yoktu.
No precisamente en lo político, como se creía en España, ¿eh?
İspanya'nın o dönemdeki siyasetinden söz etmiyorum.
Pero la falta de libertad de pensamiento en filosofía, sociología, psicología, en ciencias humanas.
Felsefe, psikoloji, sosyoloji gibi tüm insan bilimlerinde düşünce özgürlüğüne yer yoktu. İlkeler ve kurallar açısından da durum aynıydı.
Luego, por, por el tanta, tanta normativa, tanta cantidad de reglamentos, todo estaba concretado, ¿no?
Her şey kurallara bağlanmıştı. Masa örtüsünün uzunluğuna kadar.
Eh, hasta, qué sé yo, las medidas de los manteles.
Düzenin abartıldığı bir örgütlenme vardı.
Era una organización súper Organizada.
Now it's very useful for me because I'm doing a story on small stories of conclaves, and I'm checking this, uh, this book because it has nice pictures about the process.
Dini konularda uzman gazeteci Maria Paz Lopez'in altını çizdiği ilginç bir noktaysa Opus Dei'nin üye sayısının azlığına rağmen üyelerinin kilit görevlerde bulunması sayesinde güçlü bir yapıya sahip olması.
Uh, this was an exhibition about the process of electing popes. And quizá es cierto que este tipo de grupos, y el Opus Dei en particular, están mucho mejor conectados con la sociedad de sus países y con la vida real que un obispo en su palacio.
Opus Dei ve benzeri grupların yerlerini pek terk etmeyen rahiplere kıyasla toplumla ve üyelerinin bulunduğu farklı ülkelerdeki topluluklarla daha sıkı bir iletişim içinde olduğu bir gerçek.
Tienen más conexión porque están en el mundo de las profesiones, en el mundo de la banca, en el mundo de los hospitales, de, en, en, la, en la vida real.
Onların insanlarla iletişimi daha kuvvetli çünkü iş dünyasında banka ve hastane gibi kurumlarda üyeleri var.
Y luego también es cierto que desde el comienzo del, del, del Opus Dei siempre han tenido la, la capacidad de captar personas relevantes.
Şu da bir gerçek ki Opus Dei başlangıçtan beri ilgili kişileri kendine çekmeyi hep başarmıştır.
Opus Dei üyesi Josep Ignasi Saranyana, bin dokuz yüz seksenden beri Papa on altıncı Benedikt'i tanıdığından söz ediyor. Vatikan'ı küçük bir kapalı kutu olarak tanımlayan Saranyana, kutsal makamın ülke statüsüne rağmen dini akımlar değil hislerle yönetildiğini dile getiriyor.
Los jesuitas, eh, Comunión y Liberación, Opus Dei, etcétera, normalmente ofrecen al Vaticano eh, eh, cargos que podríamos llamar de tipo administrativos.
Tüm bu yapılanmalar, Cizvitler, Komünyon ve Kurtuluş Oluşumu ya da Opus Dei, Vatikan'a idari iş gücü sağlıyor.
Los que deciden de verdad en el Vaticano son las, las personas que gobiernan los dicasterios, que son normalmente cardenales, y los secretarios de los dicasterios son arzobispos.
Vatikan'da karar alma mekanizması devlet sekreteryasıdır. Bu normalde kardinaller ve başpiskoposlardan oluşur.
El problema se plantea cuando entre estas personas, que no son muchas, y la cabeza suprema, que es el Papa, puede haber alguna disintonía, ¿eh?
Bazı konular açısından az sayıdaki bu grupla büyük şef yani Papa arasında sorun çıkabiliyor. Bu bölünmeler aslında dini akımlar ve öğretilere değil,
Alguna falta de sintonía. Y estas cuestiones tienen que ver no tanto con las influencias de corrientes como con las cuestiones de empatías, simpatías o antipatías.
kişiler arası iletişim sorunlarına bağlı oluyor.
Yeni Papa'nın seçimi için Kardinaller Meclisi Paskalya'dan önce toplanacak. Kutsal makamın liderinin önündeki en büyük zorluk yalnızca kilisenin reformu değil, Vatikan'ın geleceğini belirleyen bu dini grupları birleştirmek olacak.